Merhaba çocuklar. Bu videomuzda ilk dönem birinci yazılı sınavımız için hazırlanacağız. İlk öncelikle ekranda soruyu göreceksiniz. Cevapların bir anda karşınıza çıkmaması için videoyu durdurmanızı tavsiye ediyoruz. Bu sırada bir kağıda notlarınızı alabilirsiniz. Sonrasında videoyu devam ettirerek cevapları görebilirsiniz. Hadi başlayalım. Write the personality traits. Burada kişilik özelliklerini yazmamız gerekiyor. Hadi yapın. Evet, ilk tanımımızda he, she is relaxed and does not worry much diyor. Yani çok rahatmış, çok endişelenmiyormuş. Yani rahat biri olmalı, laid back. İkincisinde he, she is serious and calm, sakin ve ciddi olan kişilere solemn diyorduk. He, she does not change their mind easily. Kolayca fikrini değiştirmeyen kişiler inatçılardır, stubborn. He, she believes other people. Diğer insanlara inanan, güvenen kişiye de trustful dedik. İkinci sorumuza devam edelim. Read the invitation card and answer the questions. Davet kartını okuyup soruları cevaplayacağız. Sizdeyiz. İlk sorumuzda what is the invitation for? Yani bu davet ne için diye sordu. Bu davet Emma'nın doğum günü içindi. O yüzden it is for Emma's birthday dedim. Diğer soruda who is invited to the party dedi. Yani kim davetli bu partiye? Bella davetli. When is the party? Ne zaman peki parti? Onu da hemen zaten date kısmından buldum ve söyledim. What time does the party start? Partinin saat kaçta başladığını soruyor. Bunu da zaten time kısmında vermiş. Where is the party? Partinin nerede olduğunu place kısmından görebilirim. Çok basitti. Fill in the blanks with the words given. Verilen kelimelerle boşlukları dolduracağız. My brother can't stand documentaries. He thinks they are unbearable demiş. O onları dayanılmaz bulduğu için buna karşılık gelecek bir şeyle doldurmalıydım. Can't stand. Dayanamıyor. Bir diğeri Jack is keen on online games. He thinks they are enjoyable. Olumlu bir şey söylediği için, onları eğlenceli bulduğunu söylediği için keen on getirdim. Diğerinde Emma prefers watching horror movies to comedy movies. Zaten bu prefer to yapısını öğrenmiştik bu yıl. Bir şeyi bir şeye tercih etmek. Burada to'yu gördüğüm için hemen prefer diyebildim. My mom doesn't like heavy metal music. She thinks it is too loud. Zaten sevmediğini söylediği için olumsuz bir şey söylemeliyim. Çok yüksek sesli olduğunu söylüyorum burada da.
They are fond of watching soap opera. They think it is fantastic. Zaten sevdiklerini söylediğim için yine olumlu bir şey söylemeliydim. Fantastic dedim. Dördüncü soruyla devam edelim. Find the people who accept and refuse the invitation. Burada ise daveti kabul eden ve reddeden kişileri bulmamız gerekecek. Dennis, yes of course I love parties demiş. Tabii ki de demiş zaten. Tabii ki de dediği için daveti kabul ettiğini anlıyorum. Clara ise sounds fun, kulağa eğlenceli geliyor. What time is it demiş. Bir soru sormuş mesela partiyle ilgili. O yüzden yine bu da kabul ediyor. Ama Emma, I'm sorry I can't come demiş. Gelemeyeceğini söylemiş. Reddetti. John ise I can come. Can I bring a cake demiş. Gelebileceğini söylemiş. Yine kabul edenlerden. Ama Steven maybe next time, belki başka bir sefere diyerek aslında daveti reddetmiş. Son sorumuzdayız. Read the text and answer the questions. Metni okuyoruz ve soruları cevaplıyoruz. Okuyun bakalım metni. Evet, sorulara bakalım. Why do teenagers like listening to music? Neden gençler müzik dinlemeyi severler? Zaten yukarıda hemen söylemiş. Because it makes them happy. Direkt bunu aşağıya geçirdim. What kind of books do 60% of teenagers like? Gençlerin %60'ının hangi tür kitap sevdiğini sormuş. Bunu da zaten söylüyor yukarıda. Adventure and Fantasy Stories diye. Bunu da hemen geçirdim. How many teenagers like watching movies or series? Zaten how many kaç tane demekti. Kaç tane genç film ya da dizi izlemeyi seviyor diye sordu. Onu da söyledim. What do 65% of teenagers not like? Ne sevmiyor %65'i öğrencilerin? Ödev yapmayı sevmiyorlarmış. They don't like doing homework. İşte bu kadar. Umarım hepiniz sınavlarınızda başarılı olursunuz. Videoyu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Goodbye.